Sadece resimlerine bakıyorsan artbookları yanlış kullanıyorsun demektir. Evet, yanlış. Ve ben bu hatayı yıllarca yaptım. Bak, bu elimdekiler Hayao Miyazaki'nin artbook'u, God of War, Genshin Impact, Mass Effect, hepsi birbirinden değerli kitaplar ama sadece sayfalarını hızla çevirip "Yahu ne güzel çizmişler" <laughs> deyip geçersen işin özünü kaçırırsın. Çünkü artbooklar sadece görsel değil, bilgi kitabıdır. Konsept artistin düşünce sürecini, karar verme aşamalarını, denemelerini, hatta hatalarını bile bu kitaplar, bu defterler anlatır. Ve işin ilginç tarafı çoğu kişi bu yazıları okumuyor bile. Sen sadece görsele değil, düşünceye de odaklanmalısın. Çünkü profesyonel bir artist olmak demek sadece iyi çizmek değil, neden öyle çizdiğini de anlatabilmek demektir. Eğer şu anda oyun ya da animasyon sektörüne girmek istiyorsan artbooklar senin için görsel bir rehber değil, bir usta çırak defteri gibidir. Her sayfa tasarım kararını nasıl vereceğini öğretiyor sana. Bu video sana bir şey kattıysa beğenip kaydet, paylaşmayı unutma. Çünkü bu bilgi birçok artistin gözünden kaçıyor. Daha çok ulaşsın istiyorum. Çünkü bu kitaplar sadece bir raf süsü değil. Gerçekten doğru kullanıldığında seni ileri taşıyan bir araçtır. Evet, burada devam edeceğim. Görüşmek üzere. Hoşça kal.